Hepinize ve SaLİM kanalına merhaba arkadaşlar. Ben SaLİM. Bugün sizlere Allah Allah, niye çıkıyorsun çocuğum? Heh. Bugün sizlere tabii ki de intro yapmayı göstereceğim. Arkadaşlar Panzoid şeyimize giriyoruz. Bunun ne işi var burada ya? Neyse. Kalsın, ben bir şey yapacağım. Kanalımıza, Panzoid kanalımıza giriyoruz. Sonra ilk başlarda böyle şeyler var. Görüntüler falan var. Onlara tıkladığımızda bir görüntü daha çıkıyor. Orada Open in Clip Maker çıkıyor. Sonra ona tıkladığınızda tam şu, bak gösterdiğim mouse olduğu yerde tam şurada bazı resimler çıkıyor. Oradan seçebilirsiniz. Sonra buraya geliyoruz arkadaşlar. Text yazısına bakıyoruz. Text yazısında başka şeyler, name, your falan yazıyor. Onları silip kendi kanalınızın isminizi yazıyorsunuz. Sonra buradan yazı tipini ayarlıyorsunuz. Ben bunu yaptım. Şuradan yazı boyutunu ve buradan da renklerini ayarlıyorsunuz. Ben de burada mavi yaptım. Arkadaşlar indirmek için de bu kadar çok basit yani. Hemen kısaca bitiriyorum. İsterseniz biraz daha şey yapalım. Öncelikle mesela tamam buldum. Kendi videonuz, mesela kendi sevdiğiniz şarkınızı buraya koyarsınız. Öyle buradan da seçebilirsiniz mesela, çok güzel. Sonra buradan bunları bilmiyorum. Bunları hiç kullanmamıştım. Sonra böyle geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Burada bir şey daha vardı. Arkadaşlar bu da şey değişik rakamlar yazınca yazı tipi değişiyor. Bunda bakayım ne kadar var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Bunda 100'e kadar çıkıyor sadece. Tamam, sınırı 100. Neyse, böyle geliyoruz. Sonra yapacak bir şey yok yani. Bu çok basit bir şey. Sadece Panzoid'i açıyoruz. Sonra orada birisini seçiyoruz. Yan tarafta böyle yan tarafa seçilen şey çıkıyor. Altında Open Maker yazıyor. Onu tıklıyoruz. Sonra bu yanlarda loading yazıyor işte. Çıkıyor. Şuraya ortaya çıkıyor. Yanlarda başka şeyler de oluyor. <clears throat> İndirmek için ise geliyoruz. Start Video Render. Tıkla. Ve doluyor. Arkadaşlar nedense benimki çok geç oluyor. Çünkü ben bir sürü yaptım.
Böyle olsun. Neyse arkadaşlar. Bu bayağı bir dolar ya. Uzun süre. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Lütfen, sizi seviyorum. Yorum atmayı da unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Heaven's California.